Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektör arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Ağrı'dan sesleniyoruz. Ağrı Haspark AVM'de Buğra Kozmetik'e konuk olduk ve yanımızda firma sahibimiz Kader Hanım bulunmakta. Merhabalar Kader Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Öncelikle nasılsınız?
Çok sağ olun sizler.
Bizler deyiz, teşekkür ediyoruz.
Allah iyilik versin. Buyurun.
Biz ilk önce Kader Hanım'ı tanımak istiyoruz. Kimdir ve kaç yılından beri bu sektörde hizmet vermektedir?
Kader Hanım 1979 doğumlu, iki çocuk annesi. Cosmetic dalında da bir yıldır bu işi yapmaya çalışıyor. Elimden geldiği kadar düzgün bir hizmet vermeye çalışıyorum.
Evet.
Yani
Ama ticari olarak daha öncesi de var sanırım.
tabii ki satış pazarlama uzmanıyım ben. 19 senedir hizmet içerisindeyim. 19 senedir de esnaflık yapıyorum.
Yani işin mutfağından gelmiş bir girişimciyiz.
Yani ezilmiş bir esnaf. Evet, evet, buyurun.
Evet. Peki Buğra Cosmetics kaç yılında kuruldu ve vermiş olduğu hizmetler nelerdir?
Ocak 2012'de açıldı.
Hı hı.
Buğra Cosmetics bir yılı aşkındır hizmet vermeye başladı. Bir yılı aşkındır da her üründe orijinalliği, her üründe sahteliği kullanmadan düzgün bir hizmet verme yönünde gidiyor.
Evet, çünkü bu bölgede biraz doğu bölgesinde sahte ürünler konusunda biraz sıkıntılı.
Çabasında gidiyor. Evet, yani burada
Size bu sıkıntıyı fark ederek bu mağazayı açma gereğinde bulundunuz sanırım.
yani sahte demeyelim, spot ürünlerimiz çok fazla piyasada.
Spot ürünler.
Evet, bunu da ister istemez müşterilerimizle birebir sıkıntısını yaşıyoruz. Elimizden geldiği kadar ürünlerin en iyisini, orijinalini getirtmeye çalışıyoruz.
Peki biraz daha ürün yelpazemizi açmak gerekirse burada neler vardır?
Burada neler vardır? Bir bayanın ya da bir erkeğin ihtiyacı olan tüm malzeme vardır. Yani cosmetic dediğimiz zaman işte rujundan tutun da kalemine kadar, kaleminden tutun da işte bir rimeline kadar. Boya dediğimiz zaman aklınıza gelebilecek tüm firmaların, tüm markaların boyalı çeşitlerini elimizde bulundurmaya çalışıyoruz. Cosmetic sektöründe cosmetic dediğimiz zaman akla gelebilen parfüm dediğimiz zaman parfümde işte Dunlop'undan tutun da Adidas'ına, Emotion'una kadar tüm markaları, tüm isimleri getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Yani cosmetic ve kişisel bakım denince akla gelen A'dan Z'ye her hizmet, her ürün burada bulunmakta sunuyorsunuz.
Kişisel bakım, evet. Burada bulunmakta. Evet, bulunmakta.
Peki biraz da mekanımızdan bahsedelim. Kaç metrekare alanın içerisinde bu birçok çeşit yer alıyor?
Mekanımız 80 metrekarelik bir alan. Ağrı şartlarına göre de mekan olarak, yer olarak en geniş mekana sahibiz.
Evet, ben de tam ona değinecektim.
Aha.
Çünkü Ağrı'da bu kadar büyük bir cosmetic alanı görmedik şimdiye kadar.
Elimizden geldiği kadar en iyisini, müşterilerimize en güzelini yapmaya çalıştık.
Peki biraz da ileri yönelik hedef ve projelere değinmek istiyorum. İleride ne gibi sürprizler beklemektedir?
İleriye dönük çok büyük sürprizler beklemiyor. Yani iş ahlakımıza bakacağız, iş disiplinimize bakacağız, gelecek olan potansiyele bakacağız ve verdiğimiz hizmetin karşılığını alabilirsek eğer yeni şubeler açmak. Onun dışında şubeleşmeyi düşünüyoruz ama dediğimiz gibi zamana bırakıyoruz.
Şubeleşmeyi şimdiden düşünüyoruz ama biraz zamana bıraktık.
Evet.
Zaman ne gösterecek ama bunun temelleri şimdi aslında atılmaya başlandığı gibi.
Evet. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Ve biz biliyoruz ki siz sadece bu sektörde değil, farklı bir sektörde de yer alıyorsunuz. Bu nedir?
Evet.
Direkt sizden duymak isterim.
Burada bir bebe mağazamız daha var. 0-14 yaş grubuna hitap eden Destiny Bebe Market adı üzerinde bir mağazamız var. Anne ve bebeğin tüm ihtiyaçlarını, kişisel ya da bunun dışında olabilecek tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek ufak bir mağazamız var.
Evet.
Peki son olarak buradan izleyicilerimize, özellikle de sizleri tercih eden müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Buyurun. Bizleri tercih ederlerse bizler de mutlu oluruz, onlar da mutlu olur. Çünkü her zaman için kişisel bakım dediğiniz zaman cildinizi düşünmek zorundasınız. İnsanlar neden gelirler kişisel bakıma ihtiyaç duyarlar? Kendilerinin ihtiyaçlarını ya da ciltlerinin güzelleşmelerini ya da ne bileyim işte kendilerine çok farklı yerlerde görmek isterler.
Evet.
Ama verilen hizmetin karşılığında daha güzel şeyler alabiliyorlarsa tabii ki Buğra Kozmetik'i tercih etmelerini öneririm.
Peki son olarak sizden şirket politikamızı duymak istiyorum. Sloganımız nedir?
Kalite, hizmet ve samimiyet.
Diyoruz ve Buğra Kozmetik diyoruz.
Evet, her zaman için bekliyoruz müşterilerimizi.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Başarılarınızın bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri de Ağrı'dan Buğra Kozmetik'ten seslendik. Şimdi söz merkez stüdyolarında.